Sevgili dostlar, yani Bartholomeos gün geçmiyor ki yeni bir skandal olmasın Bartholomeos'la ilgili, Fener Rum Patrikhanesi ile ilgili. Gerçekten de Bartholomeos artık sınırları aşıyor. Bence kendisinden sonra gelene de zemin hazırlayıp gelecek olan kişiye bir şekilde güya ekümenik adı altında bir patriklik bırakmak istiyor. En azından bunu başarmış bir patrik olarak ölmek istiyor. Bu çok net. Çünkü son zamanlarda bu ekümenik safsatası inanılmaz derecede arttı. İnanılmaz derecede arttı. Şimdi bir şey göstereceğim. Bu son nokta. Bakın çok önemli. 30 Ağustos Cuma günü gerçekleşen bir olay. Yani birkaç gün önce gerçekleşen bir olaydan bahsedeceğim. Şimdi bir fotoğraf var. Bakın şimdi size ben bu fotoğrafı da aldım. Bu fotoğraf önemli bir fotoğraf. Bilmiyorum, bu haberi daha önce başka yerde gören varsa Allah rızası için link bıraksın da biz bakalım bahsetmişlerdi, kim bahsetmiş. Bu çok önemli bir haber. Bunu ben başka bir yerden aldım. Bakın fotoğrafını da aldım. Şimdi Bartholomeos bir konuşma yapıyor. Burası bir ilkokul sevgili dostlar. Arkada da bir işaret var. Bartholomeos'un yaptığı yerde. Bakın yine bunu bayrak olarak da kullanıyorlar. Burada bu amblemde bakın şurada amblem var. Bu amblemde ne diyor biliyor musunuz sevgili dostlar? Amblemde Ekümenik Patrik diyor. Ekümenikal Patrik. Ekümenik Patrik. Nasıl oluyor bu? Nasıl bu amblemin arkasına alarak, bu amblemi arkasına alarak bu tarz konuşmaları yapabilir? Bak 30 Ağustos Cuma günü Fatih Balat'ta, burada ya Fatih Balat'ta Maraşlı Rum İlkokulu'nda, bak adres veriyorum. Maraşlı Rum İlkokulu'nda bu fotoğraf çekildi. Neydi? Fener Patrikhanesi su, ruh ve bilim konulu, su, ruh ve bilim konulu bir etkinlik düzenledi. Etkinlikte Patrik Bartholomeos da konuştu. Bartholomeos'un arkasındaki logoya zaten şurada hemen bakıyoruz. İyi bakın. Değil mi? Dediğim gibi Ekümenik Patrik yazıyor. Bakın Ekümenik Patrikhane. Ekümenik Patrikhane yazıyor. Türkiye Cumhuriyeti topraklarında anayasaya meydan okuyan, sürekli Lozan Anlaşması'na meydan okuyan, hem Sümele Manastırı'nda ısrarcı ayinleriyle bilinen, hem Bahreyn veya diğer yerlerdeki uluslararası toplantılara Ekümenik Patrik sıfatıyla, Yeni Roma'nın patriği sıfatıyla katılan, artık yeni belgelere attığı uluslararası imzalarda Yeni Roma'nın Ekümenik Patriği diye imzalar ve ünvanlar koyan, yine aynı şekilde baktığımızda Yunanistan'la alakalı özellikle Gökçeada'da yapılması planlanan Eylül ayında, bakın çok önemli o da, Gökçeada'da bir ne derler panel düzenlenecek, bir sempozyum düzenlenecek. Bu sempozyumda işte Gökçeada'nın Yunanistan'a aslında olan bağlılığından bahsedecekler. Geçmiş bağlılığından böyle bir şeyler bahsedecekler. Ne bir bağlılığı varsa o da ayrı bir mesele. Şimdi Gökçeada ile alakalı da tehlikeli bir orada seminer düzenlenmeye çalışıyor. Diğer taraftan yabancı devlet adamlarıyla görüşüyor. Ukrayna Devlet Başkanı Piyon Zelenski ile bir görüntülü konuşma yapıyor. Sanki devlet başkanı gibi ona destek veriyor. Rus metropolitini arayıp kiliseler çatışmasında rol oynuyor. Fener Rum Patrikhanesi'ni aynı Vatikan benzeri Özerk bir yapı çerçevesinde ele alıp diğer devletlere de bu konuda çağrıda bulunuyor. Mesela Karadağ Kilisesi de büyük bir ihtimal Fener Rum Patrikhanesi'ne bağlanmayı düşünüyor. Bu önü zaten yol olur. İşte Ukrayna ile başladı. Ukrayna Kilisesi ile bu yol olacak. Şimdi burada Rusya ile de bunun yüzünden aramız bozulabilir. Allah göstermesin. Yani çok sıkıntı. Devletin menfaatlerini de bu anlamda gözetmeyen bir patrikhane. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde bir patrikhane. Yani patrikhane tamamen inanılmaz derecede başına buyruk bir şekilde Bartholomeos Efendi, Karapapaz başına buyruk bir şekilde davranıyor. Başına buyruk bir şekilde hareket ediyor. Lozan Anlaşması'nın metinleri çok açık. Ya bu Lozan Anlaşması da bir çek biz mi uyuyoruz ya? Yani bu köyün enayisi biziz yani, ben onu anladım. Bu köyün enayisi biziz. Bu anlaşmaya bir tek biz uyuyoruz. Bu anlaşmaya, uluslararası anlaşmaya sadece Türkiye Cumhuriyeti riayet ediyor. Diğerleri hiçbir şekilde o maddeleri takmıyor. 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 Lozan Anlaşması'na göre Patriğin durumu belli. İşte orada Fatih Kaymakamlığı ona bağlı. Yani yapılan seçimi İstanbul Valisi onaylamasa geçersiz olacak. Öyle bir seçimden bahsediyoruz. Kalkmış bütün hareket alanlarında Fatih Kaymakamlığı'na bağlı olan Patrikhane maşallah uluslararası bir statü gibi hareket ediyor. O da yetmezmiş gibi Lozan Anlaşması ya, şimdi Lozan Anlaşması hep diyoruz ya. Lozan Anlaşması'na göre Yunanistan'la Türkiye'nin deniz yetki alanı, yani o karasuları mili kaç? 3 mil. Yunanistan bir şekilde 6 mile çıkarmış. Yani Lozan Anlaşması'nı çiğniyor. Lozan Anlaşması'na göre orada yine Doğu Ege Adaları, özellikle Doğu Ege Adaları silahlandırılamaz. Herhangi bir askeri üs vesaire kurulamaz ama yapılıyor. Lozan Anlaşması'na göre olmaması gereken ne varsa bunlar yapıyor biz hariç. Bu anlaşma sadece şöyle bir madde mi var? Gizli bir madde. Sadece Lozan Anlaşması'na Türkiye Cumhuriyeti Devleti uymakla mükelleftir. Böyle bir şey mi var ya? O zaman ne yapacağım? Lozan Anlaşması'nı da güncelleyeceğim. Tamam, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş belgesidir, anlaşmasıdır, işte her devletin vardır vesaire, tamam. Geçiyorum tarih. O zaman Lozan Anlaşması'nı sadece biz bu şekilde takıyorsak o zaman biz de güncelleyelim. Lozan Anlaşması'nı gelin güncelleyelim. Bir şekilde bu Lozan Anlaşması'ndaki bu ihtilaflı maddeleri ya aynı şekilde harekete geçirir, uluslararası anlaşmaya uydururuz ya da Patrik Efendi elini kolunu sallayarak bu anayasal düzene karşı hareket etme, Lozan Anlaşması'na karşı hareket etme, Türkiye Cumhuriyeti'nin menfaatlerini görmeme, aksine Türkiye Cumhuriyetlerinin menfaatleri şeklinde hareket etmeyerek Türkiye Cumhuriyeti'ne de zararı olan bu patrikhaneye herhalde bir çare düşünülüyordur diye düşünüyorum. Devletin şöyle bir, şimdi konuştuğumuz büyük Değerli büyüklerimiz de var. Bir tanesi bu konuyla yakın ilgileniyor. Dedi ki devlet biraz da Bartolomeos'un son zamanları, devlet çok fazla ses çıkarmayarak içeride kendi adamını ön plana çıkartabilir. Seçimlerde onun üzerine bir kurgu yapıyor. İşte diğer bazı cemaatlerde olduğu gibi Hristiyan cemaatlerde de seçimler var. Şimdi oraya girmiyorum. Bununla alakalı iyi de tamam da bu adamın ölmesini mi bekleyeceğiz biz ya? Yani böyle bir şey olabilir mi? İşte Atalan Üsküdar'ı geçiyor. Bak şu fotoğraf çok skandal ya. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Öyle Yunanistan falan başka bir ülkede değil yani. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Burada Suriçi, Fatih, Balat, İlkokul. Maraşlı Rum İlkokulu'na çekildi. Üstelik 30 Ağustos'ta. Yani çok yeni. Bunlar nasıl vazgeçecek? Biz bunu eleştirdiğimiz zaman da ya Cihat Yaycı Paşa bu Sümela ile alakalı bir sürü yayın yaptı adam. Allah razı olsun. Eleştirdi. Biz de dilimiz döndüğünce bunları paylaştık, yaptık. X hesabından, diğer hesaplarımızdan, sosyal medya hesaplarımızdan. Cihat Yaycı Paşa'ya avukatı Fener Rum Patrikhanesi bu Bartolomeos'un avukatı dava açtı Cihat Yaycı'ya. Kaç kişinin haberi var? Şu an Fener Rum Patrikhanesi Bartolomeos'un avukatı Cihat Yaycı'ya dava açtı ya. Niye dava açtı? Sümela Manastırı'ndaki ayine efendim karşı diye, Sümela Manastırı'ndaki ayinin aslında siyaseten bir kafa tutma, aynı zamanda da orada yeniden bir Rum Ortodoksluğu uyandırma çabası içinde olduklarını net bir şekilde ortaya koydu diye Cihat Yaycı Paşa'ya dava açıyor. Şimdi bu Cihat Yaycı Paşa'ya açılmadı ki. Bu Cihat Yaycı bizim gibi düşünen, gerçek vatansever, milletini, devletini seven, her şeyden üstün tutan insanlara açılan bir dava. Bu davanın da takipçisi. Sadece Cihat Yaycı'ya açılmadı bu. Yarın belki bana da açılacak. Bilemiyorum. Şimdi bunları söylüyoruz ama yani benim istediğim devlet mutlaka bunun bir şekilde cezasını kesmesi gerekir. Benim özlediğim devlet böyle bir şeyde gel bakalım buraya. Ne yapıyorsun sen? İşte metinler açık, anayasa açık. Sen Türkiye Cumhuriyeti topraklarında anayasaya meydan okuyorsun. Okuyamazsın deyip bir şekilde bunu söylemesi lazım. Ha Patrikhane hop oturup hop kalkıyor, herkes ayağa kaldırıyor. Kaldırsın kardeşim. Zaten Patrikhanenin en büyük destekçisi Yunanistan'dan çok Amerika Birleşik Devletleri biliyoruz. Kaldırsın, ayağa kaldırsın. O da haddini bilmeli yani. Birileri de haddini bu Patrik Efendi'ye bildirmeli. Bunda kötü bir şey yok. Patrik Efendi de bir zahmet otursun oturduğu yerden de dini vecibelerini yapsın. Yani dini vecibeleri hariç, işte efendim Ortodoksluk Rum şeyi hariç her şeyi yapıyor siyaseten. Aslında Fener Rum Patrikhanesi patriği değil Bartolomeos. Fener Rum siyaset bilmem ne parti marti kursun, parti başkanlığı yapsın. Ya böyle din adamlığı mı olur ya? Ortalığı velveleye verip ortalığı karıştıran, Türkiye Cumhuriyeti'ni zora sokan, kararları yapan, anayasal düzene net bir şekilde kendi topraklarımızda işte bu hareketleriyle kafa tutan, hep sayıyoruz, demin de saydık. Diğer hususlar yaptıkları işte gidiyor Bahreyn'e, bir bakıyorsun orada Yeni Roma'nın patriği, Ekümenik Patrik, sıfat.
<laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya. Birçok şey var da sayacağım da işte neyse siz zaten biliyorsunuz. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Bu Fener Rum Patrikhanesi konusu çok çok önemli. Fener Rum Patrikhanesi'nde seçimleri beklemeyin. Bartolomeos'un işte gittikten sonraki dönemde zaten devlet bir denge kuracak. Bu sefer öyle Bartolomos gibi birine bırakmayacak. Ama <clears throat> eminim yani inşallah öyle diyelim. Hadi inşallah öyledir diyelim. Ama onun olması için yani oradaki seçimler vesaire Bartolomos'tan sonraki döneme hazırlık zaten yapılıyordur ama o zamana kadar da Atalan Üsküdar'ı geçmesin. Şimdi Bartolomos bir temel oluşturuyor. Bu temel bir oluşursa ondan sonra Allah gösterme aradan sıyrılacak devletin kontrolünde olan biri olmazsa ne olacak? Bartolomos'tan daha beteri olacak. İstanbul Sur içinde Vatikan benzeri Roma'da olduğu gibi Patrikhaneyi özerk bir yapı yapmaya çalışacaklar. Bu projeyi ezelden beridir uyarıyorum. Bak Vatikan kitabı burada. İşte yazdık. 2020'de yazdık. 2020'de yazdık ama 2011, 2012'den beri ben bunları yazıyorum makalelerde. Yani kaç yıllık araştırmamın eseri bu kitap. Bu yazdık işte burada. Ya yeni değil ki bu proje, biliyoruz. O yüzden dikkat etmek lazım. Bakalım inşallah bir gün bir baba yiğit çıkacak, bekliyoruz. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Lütfen sizler de bu videonun altına samimi yorumlarınızı belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.